Mesudiye Zırhlısı, Çanakkale'de bir İngiliz denizaltısı tarafından torpillenerek batırılmıştı. Mesudiye Zırhlı Fırkateyni Hümayunu, Sultan Abdülaziz döneminde donanma seferberliği ile İngiltere'nin Thames Iron Works tersanelerinde Kraliyet Donanması'nın baş mühendisi tarafından tasarlanarak 1872'de yapılmaya başlanmış, 1874'te ise denize indirilmiş, modern teknolojide silahlar ile donatılarak 1875'te Osmanlı donanmasına katılmıştı. 25 Haziran 1861'de tahta çıkan ve saltanat sırası kendine geldiğinde dünyanın önde gelen kara ve deniz kuvvetlerine sahip olma düşleri kuran ve bunun uğruna da İngiltere'ye, Fransa'ya ve Avustralya'ya zırhlılar, fırkateynler sipariş edip donanmayı güçlendiren Sultan Abdülaziz'in hayali, kendisinin donanmaya kazandırdığı Mesudiye zırhlısının da içinde bulunduğu donanmanın 30 Mayıs 1876 günü sabahı Şeyhülislam'dan alınan fetva ile Dolmabahçe Sarayı'nı denizden kuşatmaları ve toplarını yeni padişah 5. Murad'ı selamlamak adına ateşlemeleriyle son bulmuştu. Abdülaziz saraydan çıkmış bir kayığa bindirilmiş ve gözbebeği donanmanın önünden geçirilerek saraydan uzaklaştırılmıştı. Mesudiye zırhlısı donanmaya katılmasından daha bir yıl sonra efendisinin devrilmesine ortak olmuştu. Feriye saraylarında gözaltında tutulan devrik padişah Abdülaziz, devrilmesinden 5 gün sonra bilekleri kesilmiş bir şekilde ölü olarak bulunmuştu. Mesudiye zırhlısı, 1903 yılında bakım onarım için İtalya'nın Cenova kentindeki Ansaldo tersanelerine yollanmış, ilk inşa edildiğinde var olan 3 direğinden sadece biri bırakılarak diğerleri sökülmüş, hızı 17 mile çıkarılmış, silahlarında da büyük ölçüde değişim gerçekleştirilmişti. 1911 Osmanlı-İtalyan Harbi'nde Çanakkale'de üstlenen ve 1912-1913 Balkan Harbi'nde İmroz ve Mondros deniz muharebelerinde başarılı görevler icra etmiş olan Amiral gemisi Mesudiye Zırhlısı, Donanma Komutanı Alman Amiral Wilhelm Anton tarafından hazırlanan bir rapor ile 5 Eylül 1914'te aktif görevden çekilmişti. B-11'den gelen ikinci torpil geminin tam olarak yan yatmasına, karinasının tamamen su içerisine gömülmesine neden olmuştu. Henüz savaşın daha başındayken mayın hatlarını geçerek boğaza giren Teğmen Norman Douglas komutasındaki B-11 İngiliz denizaltısı tarafından 13 Aralık günü saat 11.58'de 800 metre mesafeden torpillenmişti. Mesudiye'nin topçuları denizaltının periskobunu fark etmişler. Topları ile o istikamete doğru ateş açmışlar ancak ilk torpilin yarası nedeniyle geminin derin olmayan koyda yan yatarak karaya oturması top atışını zorlaştırmıştı. B-11'den gelen ikinci torpil geminin tam olarak yan yatmasına, karinasının tamamen su içerisine gömülmesine neden olmuştu.
Makine dairesinde sıkışan kapılar nedeniyle kapalı kalan denizciler de gemiyle birlikte suya gömülmüşlerdi. İstanbul'dan telgraf çekilerek kurtarma ekipmanı ve yardım istenmiş, yardım gelene dek de iptidai yöntemlerle kurtarma çalışmalarına başlanmıştı. Açılan küçük bir delikten Yüzbaşı Ziya Bey baygın bir vaziyette kurtarılmış ancak ağzından burnundan kan gelen yüzbaşı kısa bir süre sonra vefat etmişti. Ertesi gün gelen ekipmanla teknenin gövdesinde açılan bir delikten içeride sıkışanlar çıkartılarak hastaneye sevk edilmiş ancak 598 kişilik mürettebattan 10 subay ve 25 er şehit olmuşlardı. Her türlü önleme rağmen boğaza girerek mayın hatlarını geçip Mesudiye'yi batıran B-11, sahilden topçu ateşlerine ve gambot takiplerine rağmen yakalanmadan tekrar boğazdan çıkabilmeyi başarmıştı. Norman Douglas, Birleşik Krallık Kraliyet Donanması'nda Birinci Dünya Savaşı sırasında Victoria nişanı almaya hak kazanan ilk denizciydi ve bu nişanı da Çanakkale Boğazı'nda yaptığı operasyonlardaki başarısı sayesinde kazanmıştı. Mesudiye zırhlısının batışından sonra sökülen topları, karada geminin adının verildiği bataryaya monte edilmiş, 18 Mart 1915 Çanakkale Savaşları sırasında Fransızların Bouvet muharebe gemisine büyük hasar vermiş ve intikamını almıştı. Bouvet zırhlısı, Mesudiye tabyalarının ateşi altında ağır hasar almış ve kısa bir süre sonra çarptığı bir mayın yüzünden batmıştı. Şu an torpillendiği Sarı Sığlar mevkiinde 9-12 metre derinlikte yatmakta olan Mesudiye zırhlısı batığına geçtiğimiz senelerde yapılan bir anı dalışında bir plaket yerleştirilmişti. Mesudiye zırhlısını batıran B-11 denizaltısı 1919 yılında İtalya'ya hurda olarak satılmıştı. Amatör bir dalgıç olan Oğuz Otay, Çanakkale Boğazı'nda yaptığı bir dalış sırasında Mesudiye zırhlısının adını ilk kez duymuş ve onun hikayesiyle ilgilenmişti. Kelimenin tam anlamıyla bu işin peşine düşmüş, konu ile ilgili arşivleri taramış, bunun için Osmanlıca bile öğrenmişti. Araştırmaları onu Londra'ya kadar sürüklemiş, Yüzbaşı Norman Douglas'ın miras belgelerinden Avustralya'da yaşayan ikinci eşinin telefonunu bulmuş, Avustralya'ya kadar gidip onunla yaşadığı başkent Canberra yakınlarındaki kasabada görüşmüş, bu arada Norman Douglas adının 24 Ağustos 1915'te o kasabaya verildiğini ve denizaltının bir modelinin de orada yine Holbrook'un adının verildiği bir parkta sergilenmekte olduğunu da öğrenmişti. Daha sonra Oğuz Otay, o kentin belediye başkanı ile görüşmüş ve Avustralya'daki Holbrook kasabası ile Türkiye'de belediye başkanı ile görüştüğü ve onaylattığı Ordu iline bağlı Mesudiye kasabasının kardeş şehir olmalarını sağlamıştı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim.